Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Doors Super Hard Mode nasıl oynanır onu göstereceğim. Doors Türkçe var burada. Buraya geliyorsunuz. E, girmiyoruz. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle diyorsunuz. Evet, böyle servers giriyoruz. Burada Craft Create Servers diyor. Tıklıyorsunuz buraya. Ya ilkten zaten girdiğinizde size verecek. Oradan Fire'a tıklayıp yapacaksınız. Sonra buraya configure atacak. Atmadıysa üç nokta configure. Buraya giriyorsunuz. Altta allow join açıyorsunuz. Friend allow that açıyorsunuz. Servers numbers onu boş verin. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Sonra böyle oluşacak, oluşacak. Arkadaşınız da girmek istiyorsa şöyle yapabilirsiniz. İki yolda göstereceğim. Direkt buradan join diyerek katılabiliyor. Şöyle. Böyle katılabiliyor. Ya da buradan servers'ta şuraya configure deyip de şurada add people istediğiniz yapın. Böyle yazıyorsanız yazın. Benim böyle bir arkadaşım var. Attım böyle. Buradan ya da direkt buradan join giriyorum. Şimdi inanmayacaksınız, göstereyim. Burada on iki oynayabiliyorsunuz. Ama direkt otuz saniye saymıyor. beş sayıp atıyor. Sonra burada super hard mode var. Buradan da beş saniye. Direkt atıyor yani. otuz saniye saymıyor. Bugünlük bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone olun. Abone olun. Eğer bu videoya on beş like gelirse Super Hard Mode oynayacağım. Bu kadar, bay bay.